Şekeri çok seven kurt. Anne tavuk, biraz şeker yiyebilir miyiz? Ama daha yeni yediniz. Birazcık. Şekerler çok tatlı. Aslında o kadar da tatlı değil. Siz kurdun hikayesini biliyor musunuz? Kulaklarınızı açın da dinleyin. Sevimli kurt sabah öğle akşam demez hep şeker yermiş. Çilekli şekerler, lolipoplar, horoz şekerler, çikolatalı drajeler, hatta kesme şeker. Ham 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 bir o şekerden, ham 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 bir bu şekerden. Tabii şeker yedikten sonra dişlerini hiç fırçalamazmış. Nefesi öyle bir kokarmış ki korkunç. Yemek saati gelince koca kurt domuzun evine gitmeye karar vermiş. Ne olduğunu söylememe gerek yok değil mi? Kurt son ziyaretinde hayvancağızın meyan kökü şekerinden yapılmış evini yemişti ve küçük domuz da canını zor kurtarmıştı. Kurt eve varmış fakat küçük domuzun yeni evinin tahtadan yapıldığını görmüş. Kurt kapıyı üç defa çalmış. Kim o?
Benim kardeşin.
Küçük domuz kapıyı açmış. Ah akılsız hayvancık.
Bütün şekerlerini bana ver hemen.
Demiş dişleri dökülen kurt. Domuzcuk o kadar korkmuş ki düşüp bayılmış. Bundan yararlanan kurt hayvancağızın bütün şekerlerini çalmış. Sonra da kaçıp ormanda kaybolmuş. Kurdun karnı şişmiş, kocaman olmuş. Ama canı hala şeker çekiyormuş. Ne kadar çok yerse o kadar çok şeker istiyormuş. Canı birden timsah şekeri çekmiş. Hem de yeşil olanından. Doğruca ırmağa koşmuş. Suyun içinde kocaman bir timsah şekeri varmış. Her yerinden kabarcıklar çıkıyormuş. Çünkü timsah pırtlıyormuş. Ama bunu duymamış olun. Peki kurt timsah şekerini yemiş mi? Hayır, kurt pırtlayan timsah şekeri sevmezmiş. Canı güzel bir koyun pamuk şekeri çekmiş. Şöyle bol şekerlisinden. Kurdun şeker yemek için neler yapabileceğini duysanız kulaklarınıza inanamazsınız. Kurt üzerine bir koyun postu giymiş ve yola koyulmuş. Bembeyaz bir koyun sürüsünün içine gizlice girmiş. Kimse onu fark etmemiş. Gözüne tatlı mı tatlı minicik bir kuzucuk kestirmiş. Çürük içindeki dişlerini göstererek şöyle demiş.
Bütün şekerlerini bana ver hemen.
Iy.
Kuzucuk neredeyse gülmekten ölüyormuş. Kuzunun güldüğünü gören kurt sinirinden ne yapacağını şaşırmış. Bir kurtla alay etmek çok tehlikelidir. Sinirlenen kurt dişlerini kuzucuğun postuna geçirmiş ve
Ay!
Neler oluyor?
Kurdun ağzında kalan bir iki diş de dökülüvermiş. Gitti zavallı dişler. Hep yediği şekerler yüzünden. Tabii ki kuzu yüzünden değil.
Kurt kuzucuğu yemiş mi anne?
Dişleri olmadan nasıl yesin ki?
Belki takma dişleri vardır. Ya da vampir dişleri.
Hiç olur mu öyle şey?
Kuzucuk mu kurdu yemiş?
Tabii ki hayır. Kuzu nazik bir hayvandır. Kuzucuk kurda bir diş fırçası hediye etmiş. Bir gün yeni dişleri çıkarsa fırçalasın diye.
Hu hu, kim korkar dişsiz kurttan? Tabii ki biz değil, bizi yiyemez ki.
Hemen şımarmayın öyle. Kurtlar tehlikeli olabilir. Dişleri çürümüş de olsa onlara dikkat etmek gerekir. Siz siz olun, günde üç kez dişlerinizi fırçalamayı ihmal etmeyin. Hadi bakalım doğru yatağa.